İğneyi iple nasıl basit bir şekilde geçirebiliriz onu göstermeye çalışacağım. Kendim de bugün öğrendim, itiraf ediyorum. Ve çok mutlu oldum bunu öğrendiğim için. Şimdi biraz yakınlaştırıp daha yakından görmeni sağlamaya çalışacağım. Ee, ipi avucumun içine serdim gördüğünüz gibi. Şu e, tümsek kısmına da iğneyi düz bir şekilde üzerine getirdim. Daha sonra bastırarak böyle böyle sağ sol yapıyorum. Bakın. İpi kaptı, gördünüz mü? Ve ondan sonra da çekiyorsunuz. Tuttunuz ve böyle böyle. Evet, bakın. Bakın. Aldı, gördünüz mü? Bastırarak böyle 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 böyle. Evet, bakın. Gördünüz mü nasıl çıktığını, girdiğini daha doğrusu. Abi çok hoşuma gitti. Bir daha yapacağım şimdi bunu. <laughs> Bastırarak böyle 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 böyle. Evet, oldu sanırım. Evet, oldu, bakın girdi. yüzde yüz arkadaşlar. Hadi kolay gelsin. Mutlaka benim gibi e, daha önceden bunu bilmeyen arkadaşlar vardır. İnşallah onlara faydam olur diye düşünüyorum.